İşte küçük hanım geldi.
Öyleyse başlasın bale dersi.
Ne kadar güzel baksanıza. Ben de yapabilir miyim acaba?
Bu ayakkabıları beğenmedim. Yenilerini giyeceğim.
Wow.
Bir kırmızı bir sarı. Çok beğendim bunları. Hey, ayakkabıların hasarlı. Tamir etmeliyiz onları. İşte bak, yeni gibi. Ve yıllar hızlıca geçti. İki baleci kız da çalışmayı bırakmadı asla. Bir pislik var burada. Temizleyebilir misin acaba? İkisi de çalışmaya devam etti. Sonunda yarışma zamanı geldi.
Bale yarışması var galiba.
Bir elbise yapmalıyız sana. Bence hepsini yeneceksin. Dikkat et, elbisen erimesin. Elbisem gitti. Merak etme, bu iş bitmedi. Önce yapıştırıcıyı sürelim. Sonra üstüne sim dökelim. Hadi şimdi yen herkesi. Benim kardeşim çok yetenekli. Aslan, çok iyi dans ettin. Bu kupayı sen hak ettin. Çok mutluyum senin için. Benimle dans eder misin?
İşte karşınızda Aslan Balesi. Çok güzel döndüm değil mi? Atlıyorum. Tut beni. Hey! Niye tutmadı ki? Röntgen cihazından bakalım. Sorun neymiş anlayalım. Gel bakalım buraya. Dişlin paslanmış baksana. Değiştirelim bu parçayı ve yağlayalım geri kalanları. İşte kendine geldi. Baksanıza, kuğu gibi. Tut beni. Geliyorum yine. Hey! Ne oluyor be? Beni sahneden fırlattı. Tüm alkışı kendi aldı. Onu tamir etmeseydim alkışı ben alabilirdim.
Robot aslan ünlendi. Herkes onu takdir etti. Dişi aslansa sokaklarda dolaşıyor yalnız başına ama dans ederken sahnede robot aslan bozuldu yine.
Yuh, bu ne be? Doğru düzgün dans etsene.
O beni sevmiyor ama yine de yardım etmeliyim ona. İşte tamir oldu bile. Artık dönebiliriz sahnelere. Arkadaş olduk yine onunla. Sürekli yardım ediyor bana. Hey! Çiçeklerimi bıraksana.
Önce ben gireceğim havuza. Kimse engel olamaz bana. Canım havuzum benim. Hemen içine girmeliyim.
Gidin, giremezsiniz buraya. Bugün ben yüzeceğim havuzda.
Bu ne böyle ya?
Sıkış tıkış olduk burada. Rahat bırakın beni be. Beraber sığmıyoruz işte.
Hadi gidip pompayı alalım ve balona hava basalım. Havuzumuz tam büyümüştü ki bum diye patlayıverdi. Tabii havuzu patlayınca bebek başladı ağlamaya.
Balonu patlattınız değil mi? Neyse, yedeği var iyi ki.
Hadi girelim yeni havuza.
Yaramazlar, durun orada. Kovaları doldurun muslukta. Sonra da boşaltın havuza.
Yakında havuza kavuşacağız.
İçinde güzelce ferahlayacağız.
Havuz doldurmayı başardık.
Hadi içine girelim artık.
Daha işimiz bitmedi ki. Güneşten korumalısınız kardeşinizi. Alın şu şemsiyeleri, gölgede tutun kardeşinizi.
Giremeyeceğiz galiba havuza. Bir fikir geldi aklıma. Şuradan bir boru geçirelim. Üzerine delikler delelim. Şimdi musluğa da bağlayınca güneş vuramaz artık havuza. Bu görev de bittiğine göre artık havuza girebiliriz biz de. Aa, su niye kesildi? Okula gidiyorum servisle. Galiba bir şey düştü üstümüze. Vay, ejder yumurtasına benziyor. Bacakları çok tatlı görünüyor. Ama korktuğu için bebek ejder birden etrafı kapladı alevler. Yavru aslandı. Haykırdı aniden. Ateşleri söndürmeliyiz hemen. Acilen bunu püskürtmeliyim üstüne.
Balon şişirip çözeriz bu işi. Otur yerine ve beni izle şimdi.
Rengarenk balonlar patlayınca ejder bebek sakinleşti anında.
Galiba bebeğin karnı gurulduyor. Aç ağzını, hamburger geliyor. Hey, bebek onu yiyemez akıllı. Ama bu süt doyurur karnını. Eyvah, süt çok soğukmuş be. Kuçi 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 ku. Oh, işte süt sıcacık oldu.
Ejder bebek sütü içince uykuya dalıverdi güzelce. O gezinirken rüya aleminde başka bir meteor düştü yere. Gördünüz mü küçük bebeğimi? Evet, işte burada kendisi.
Şunu güzel bir yere asalım. En iyisi çekicimi kullanayım. Eyvah, çekiç düştü ya. Babam çok kızacak bana. Böyle yaparsam anlamazlar galiba.
Acele et, kaçıracağım yoksa. Kapatmalıyım kapıyı hemen. Tutamıyorum artık gerçekten.
Yavru aslan, ne yaptın sen?
Ya bir şey yapmadım ben. Tamam ya, alın kumbaramı.
Ee işte, etme bulma dünyası.
Bu işte var bir iş. Uydumu kontrol edeyim bari. Var ama benim bir tahminim. Şimdi gerçeği öğreneceğim.
Göstereyim de bunu babama. Gerçekleri öğrensin o da. Kim kırdı tuvaleti sizce? Tahmin ettiğiniz kişi değil işte.
Suç sende değilmiş gerçekten.
Baba tuvalete düşürür birden.
Hem tuvalet hem de parmağım. Yine çok para harcayacağım. Kızım hadi git bakalım dükkana. Ne olacağını biliyorsun kanımca.
Yardımın için teşekkür ederim.
Çabuk ol, altıma edeceğim.
Of, gerçekten çok acıktım. Ben hamburgere bayılırım. Güzel burgercik, gel bana. Patlıcan sevmem ki ben ama. Bugün ne yiyeceğim acaba? Hamburger. Ne şanslıyım ya. Ne yapacağım bu patlıcanla? Aa, bisiklet mi görüyorum orada? Hadi şans, gül yüzüme. Kovayı ne yapacağım ben be? Hadi gel şansımızı deneyelim. Bisiklete binmeyi çok severim. Ben de çevireceğim, ben de. Hadi kedicik, bana miyav de. Sinirim bozulmaya başladı ama. Aa, bir popit kalmış orada. Hadi popit, düş ellerime. Hmm, dönsene be. Zıplayarak tahterevalliye çarkı döndürebilirim bence. Evet, işte dönüyor. Sonunda popit benim oluyor. Hey, bir sorun var galiba. Bir canavar çıktı ortaya. Hemen canavardan kaçmalıyım. Aslanın bisikletine atlayayım. Uzaklaşmaya çalışıyoruz ama peşimizi bırakmıyor asla. Sonuç olarak yakalandık ama popitime kavuştum sonunda.
Dünyaya ne oldu böyle? Zombiler var her yerde. Bugün hava çok iyi. Öf ya, yine mi zombi? Ama artık kaçmayacağım. Şimdi hepsini kandıracağım. Yürüyün bakalım şunlarda. Ne kadar şapşallar ya.
Kayak yaparken buzda zombiler çıktı karşıma. Şu şapşala baksanıza. Nasıl da yuvarlanıyor aşağıya. Biraz yana çekilince yıkılıverdi hepsi yere.
Şimdi onlara dil çıkaracağım. Eyvah, taşa takıldı ayağım. Şimdi beni yiyecekler. Aa, yanımdan geçip gittiler. Fotoğrafın peşindelermiş meğerse. Kız kardeşim sayesinde yemediler beni bugün de. Tam uykuya dalacaktım ki zombiler tıklattı penceremi. Ne yorucu gündü ama. Zombiler bile uyumuş baksana.
Evet, güneş doğdu bile. Hadi bakalım, takılın peşime. İyi uyuyamamışlar galiba. Bugün yetişemiyorlar bana.
Öf ya, zombi niye durdu? Yapacağım sürprizi bozdu. Arayayım onu telefonla. Hadi zombi, bir adım daha. Zombi çarpıya basınca sürprizim çıkacak ortaya. Doğum günün kutlu olsun. Yüzünü gülücükler doldursun. Ne kadar mutlu oldu değil mi?
Üç kamyon geliyor hızlıca. Olamaz. Nasıl geçsek acaba? Biliyorum ne yapacağımı. Buraya bir tünel kazmalı.
Yavru aslan, şapşal olma. Delemezsin beni asla. Eğer durursan şimdi zirveye çıkarırım seni. Bir, iki, üç, geçin bakalım. Sizi nazikçe yere bırakayım.
Mutlu mutlu gidiyorken önümüze çukur çıktı birden. Bu yamaçtan aşağı ineceğim. Bize bir köprü inşa edeceğim. Hızlıca bitecek bu iş bence. Şu Dino uyuyor mu ne?
Of, uyuyamıyorum asla. Susadım biraz galiba. Kamyondaki sıvıyı yutunca kırmızıya dönüştüm bir anda. Ama susuzluğum geçmedi ya. Sarıyı da içeceğim galiba.
Her şeyi içecek bu yaramaz. Benden başkası onu durduramaz. Piş, piş. Sakin ol bakalım. Seni güzelce yerine yatıralım. Şimdi uykuya daldığına göre geçebilirsiniz karşıya bence.
Kamyon sürebiliriz şimdi. Patron, gerçekten kurtardın bizi.
Vardık sonunda fabrikaya. Gerçekten de işler tıkırında. Hey, iyi iş çıkardık bence.
Buzdolabını yemeklerle doldurayım. Şimdi de kapağını kapatayım. Niye kapanmıyor bu? Sanırım içi çok doldu. Oh, kaçabildim sonunda. Yardım istemeliyim galiba. Domuz abi, merhaba. Buzdolabı getirir misin bana? İşte buzdolapları geldi. Hepsi de farklı renkli. Meyveleri kırmızıya koyalım. Sebzeleri turuncuya dolduralım. Her ürünün dolabı ayrı. İşte görev tamamlandı. Hey, dolaplar sarmış etrafımı. Nasıl çıkacağım dışarı? Yardım edin bana. Kimse yok mu orada?
Geldim Orki, korkma. Bu dolaplar ne ya? Dolaplara gerek yoktu ki. Bak, ne yapacağım şimdi? Muzları sıvıya çevirelim. Sonra sıvıları poşetleyelim. Makinede onu kompresleyince bak küçücük oldu bile.
Hadi her şeyi kompresleyelim. Hepsini minik hale getirelim. Bu süpermiş be. Nasıl düşünemedim daha önce?
İşte hepsi küçüldü. Böylelikle sorun çözüldü.
Tek dolaba sığdı hepsi.
Bu çöpleri ne yapsak ki? Çöp kutusuna attım ama sığmayacaklar galiba.
Hey, sen merak etme. Küçültürüz hepsini makinede. Bak, minicik oldu bile.